Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere R8 Relover'ı tanıtacağım. Çok güzel bir tabanca ve oyuna gelen birkaç özellik daha var. Bugünün patch'iyle geldi bunlar. Yani daha yeni geldi. Bunu vakit kaybetmeden göstermek istiyorum. Bunu ben bot maçında göstereceğim. Normal game girip beklemek istemiyorum. Dust 2'nin bot maçına girip göstereyim. Orta zor olsun. Şimdi zor botlar VH gibi oynuyorlar. Şimdi arkadaşlar gelen özellikleri söyleyeyim. Tabancadan sonra birisi sizi öldürünce o öldürme kaydı baştan sona tekrar ediyor. Yani siz görebiliyorsunuz. Böyle bir özellik gelmiş. Yani adamın VH olup olmadığını veya hile kullandığını, aim hack olup olmadığını anlayıp rapor etmeniz daha kolay oluyor ve delil geçiyor elinize. Yani bir delil olarak saklayabiliyorsunuz. İkinci olarak tabanca. Tabanca gerçekten çok güzel bir tabanca. Çok damage'i yüksek bir tabanca. Ama damage'inin yüksek olması için birazcık ağır ateş ediyor yani. Birazdan göstereceğim zaten. Bir girelim. Çok yavaş ateş ediyor. Sağ tuş direkt ateş etme ama daha az damage verir. Sol tuş güç biriktirip öyle ateş ediyor. Mesela göstereyim hemen. R8 relover.
Let's go, let's go.
Evet, bakın ilk roundu bir alalım. Şöyle sağ tuş böyle ateş ediyor. Sol tuş garip bir tabanca. İki mermi fazla. Evet, mermimiz bitti. Çok az mermisi var. Çok damage veriyor ama ben kullanamıyorum çünkü şu an bayağı kötü durumdayım yani. Sabah kalkar kalkmaz bu videoyu çekmek için uğraşıyorum.
Our mission is simple. Take them out.
Evet, bir kere daha göstereyim şöyle. Gerçekten güzel bir tabanca böyle. Görünüş açısından mükemmel bir tabanca. Magnum'a benziyor, şeye benziyor. Evet, duvardan efsanevi bir damage var. Şarjör değiştirmesi falan mükemmel. Şimdi sağ tık dediğim gibi çok seri ateş eder. Sol tık güç biriktirip ateş eder. Mesela şöyle. Bak tek attım. Yani gördünüz, adama asist yok, bir şey yok, tek attım. Şöyle güç biriktirip şu an sol tık yapıyorum. Daha ölmedim. Bir de rushlayıp öleceğim.
Onu da göstereyim. Yeni gelen özellikler gerçekten bunlar Ranked'da var mı acaba, onu bilmiyorum. Evet, adamı evet, bakın şimdi özellik böyle. Evet, özelliği göremedim. Çok garip. Botlarda işe yaramıyor herhalde. Normalde seni nasıl öldürdüğünü göstermek lazım. Ben bitirelim şu botları. Ya da bir bug falan da olmuş olabilir. Bir daha bakalım, olmazsa botlarda çalışmıyor demektir yani. Gerçekten çok güzel bir tabanca ama öyle herkes kullanamaz bu tabancayı. Şimdi acaba hangi tabancanın yerine gelmiş? USP zaten vardı. Çift Beretta vardı. Evet arkadaşlar, Deagle yok. Deagle yok derken ya Deagle'ı kullanıyorsunuz ya bunu kullanıyorsunuz. Hasarı 115 ama tek atmıyor. Ben çok garip bir hasarı var. Ateş hızı çok düşük. Geri tepme kontrolü acayip yüksek. Etkin menzil. Oo, menzil sniper kadar. Hareketlilik çok düşük galiba. Evet, çok düşük. Zırh delme 97. Zırh delme 50. Evet, aldık tabancayı.
Bomb has been planted.
Evet, tek atıyor. Çok
That makes two left.
Adam A'da herhalde ya.
Area secure.
Yok lan, buradayım. Çöz bari. A'daymış la bomba. Evet, Deagle'ın yerine bunu kullanıyorsunuz. İsterseniz de bunu kullanıyorsunuz sanırsam. Oyuna geri girer girmez direkt equip yaptım ben.
This is going bad.
Bir el daha göstereyim. Ondan sonra öleyim. Artık özelliği vermezse. Özelliği ben kısaca anlatayım. Şöyle bir özellik. Siz direkt ölüyorsunuz.
Go, go, go!
Sonra sizin öldüğünüze dair kaseti yayınlamaya başlıyor. Yani
Fire in the hole. That makes three left.
şurada bir lavuk var. Ona öleyim. Evet, şu an kaseti vermesi lazım. Kaseti vermezse. Evet, botlarda kaseti vermiyor arkadaşlar. Botlarda kaseti vermiyor. Yani o özelliği tanıtamadım ama yine de anlatmış oldum. Şu an hala arkalarına bakmıyorlar be.
Tabanca görmüş olduğunuz gibi çok zor bir tabanca.
Deploying decoy.
Yani kullanması cidden zor. Mermisi çok az. 8-8-16 bildiğim kadarıyla. Mermisi 8-8-16, yani CZ'den bile düşük.
Let's go, people.
Yani bu ne için olabilir? Mesela taktiklerini de göstereyim, bu ne için olabilir.
Watch out, sniper.
Sonra birkaç şey daha deneriz. Arkadaşlar mesela adamlar B'ye gelecek. Pusuyorsunuz, silahı hazırladınız, vurdunuz.
Grenade out.
Böyle vurabilirsiniz.
Target acquired.
Ateş edip zıplayınca bakalım sekiyor mu? Evet, deli gibi sekiyor.
I need assistance.
Yani çok sekiyor, zıplamadan ateş etmek lazım. Ama cidden damage falan çok yüksek.
Two bad guys left.
91 vuruyor arkadaşlar. Bakın bir tane sol tıkı 91 vuruyor. Yani resmen mükemmel.
We have one lone bad guy.
Evet. Tabanca botlar almıyor. Yeni çıktığı için herhalde. Yani Deagle ya da onu kullanabiliyorsunuz. İkisi de zaten çok zor. Yani Deagle'ı da öyle herkes kullanamaz. Deagle'da da öyle koşa koşa taramaya benzemiyor. Deagle'ın bir taktiği var. Herkes yapamaz o taktiği. Son elde de alayım. Sağ tık vurunca daha az damage yiyor adam. Ama daha seri vurabiliyorsunuz. Yani iki atışa ölür herhalde. Tek atıyor arkadaşlar, yani bu başka bir şey yok bunun. Zırhlı adamlara tek atıyor.
And
Evet. Tek yemedi. Arada bir tek yemedi.
like men out there.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İkinci özelliği anlatamadım size ama oyuna girirseniz görürsünüz. Bayağı bir mükemmel bir özellik. Yani hile teşhisi için çok güzel bir özellik olmuş.
Let's go.
Büyük ihtimal kaldırırlar. Çünkü yazılar yazması falan böyle bir şekiller girmeler. Garip olmuş yani, ne bileyim. Yani güzel ama tam yapamamışlar gibi.
At the middle.
Evet bakın böyle geliyor ekran. Ama güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
I have eyes on the
Abone olursanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Size çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.